Vah vah, bu kadın çocuklarını tanımayacak kadar kötü duruma düşmüş ise mutlaka alkolik olmuştur. Bunu ancak teneşir paklar. Toplayıp sakladın dünya malını, sormadın fakirin bir gün halını. Felakete düşürdün sen karını, bu halleri görmeliydin Hasan'a.
Bu yüzden de anam alkolik olmuş, gece gündüz durmadan içiyormuş. Duy babam, duy babam, duy. Şeytanı da kendisine dost bilmiş, dünyası harap ahiretin bilmem babam, duy babam, duy babam, duy. Dünyası harap ahiretin bilmem babam, duy babam, duy babam, duy.
Hasan'a imkanın olsaydı da dünyaya bir saatliğine gelebilseydi. Ailenin halini gözlerinle görürdün. Merak ediyorum, acaba ne yapardın? Hasan'a!
Helal mal kazananlar mutlu olur, haram yiyenlerin hali böyle olur. Duy babam, duy babam, duy. Netice karısı kızında bulur, bizler bulduk sen de görseydin babam, duy babam, duy babam, duy. Bizler bulduk sen de görseydin babam, duy babam, duy babam, duy.
Bu dünya etme bulma dünyası. Dedesi koruk yemiş de torununun dişleri kamaşmış. E sen ise karında çocuklarında buldun. E haksız mıyım Hasan'a?
Ne sarayın ne de köşkün olaydı, tek bir gece kondu da yaşasaydı. Ah babam, duy babam, duy. Helalından son ekmek yeseydi, Bu haller anam düşmezdi. Duy babam, duy babam, duy babam, duy. Bu hallere anam düşmezdi babam. Duy babam, duy babam, duy.
Bir zamanlar soğan ekmek yiyelim, tek helal olsun demiştim. Dinleyenler anlamıştı. Ne karın dinledi, ne de sen anladın. E ben ne yapayım Hasan'a?
Anamı görsen affetmen kendini. Ne oğlunu tanıyor ne de komşunu. Duy babam, duy babam, duy. En sonunda bitirmiş tüm malını. Parası bitmiş, kocası kaçmış babam. Duy babam, duy babam, duy. Parası bitmiş, kocası kaçmış babam. Duy babam, duy babam, duy.
Şöhretin servetin adı altında, haram servetinle günah sırtında, hayvani hislerle düşüp kalktığında bir kefenden başka ne götürdün? İnsanoğlunun kendi kendine yaptığını hiç kimse yapamaz. Anladın ama çok da geç kaldın Hasan'a.
Bu olayı tüm insanlık dinlesin. Sakın haram servete aldanmasın. Duy babam, duy babam, duy. Ailesine haram mal bırakmasın. İşte haramın sonu da bu babam, duy babam, duy babam, duy. İşte haramın sonu da bu babam, duy babam, duy babam, duy.
Şu üç günlük dünyada çalışarak ailesinin rızkını temin eden insan, önce Yüce Allah'tan her şeyin hayırlısını dileyelim. Haram ile helalı da bilelim, fakir ile öksüzün hakkını yemeyelim ki Hasan Ağa'nın durumuna düşmeyelim. Bu söylediklerimi bilseydin bu durumlara düşer miydin Hasan Ağa?
Babam haram helal nedir bilmedi.
Anam sahte bir kocayla evlendi. Duy babam, duy babam, duy. Bence yetim fakirin hakkı vardı. Bunların sebebi sensin. Duy babam, duy babam, duy babam, duy. Bunların sebebi sensin. Duy babam, duy babam, duy babam, duy.
Şeytanın düşmandı onu dost bildin. Bugün yarın derken geldi ecelin. Tövbeden bir nasip almadan gittin. E bu kadar mı akılsızdın Hasan Ağa?
Anamı aramakla yorulmuştum. Dilenirken cami önünde buldum. Duy babam, duy babam, duy. Son gününü yaşıyordu anladım. Anamız da yanına geliyor babam. Duy babam, duy babam, duy. Anamız da yanına geliyor babam. Duy babam, duy babam, duy.
Evet Hasan Ağa, karın da yanına geldi. Kim haklı kim haksız yüce Allah'ın huzurundasınız. Benden de bu kadar Hasan Ağa. Tek dileğim senin hayatından ibret alarak senin gibi yaşamaya devam edenler var ise bu vesileyle hatalarını düzeltmelerine, Hakk'ın emirlerine uymaları için ufacık bir katkım olmuş ise kendimi mutlu sayacağım. Allah bütün inanan kardeşlerime helal kazanç, hayırlı hanım, hayırlı evlat nasip eylesin. Amin.
Haram servet bizlere neler etti? Yok duruma düştük dostlar seyretti. Duy babam, duy babam, duy. Sonunda Ali Ercan yardım etti. Bu olayı da senin için yazdı. Duy babam, duy babam, duy babam, duy. Bu olayı da senin için yazdı. Duy babam, duy Babam, duy babam, duy.